Evet. Tuncay Albay'ın bir tane daha yapıştırdı. Telefonla konuştuğu için Süleyman Bey aldı. Aman dikkat abi. Aman dikkat abi. Aman. Abi kalamayı az da aç abi. Az da aç. Tamam yeter abi.
Oy oy oy.
Evet. Çok güzel bir şey abi. Pompalaya pompalaya. Yavaş yavaş. Evet. Çok şahane bir şey. Abi Orkinos da olabilir.
Nerede o şans?
Olabilir. Vallahi olabilir bak.
İnşallah.
Yorulsun.
Kesin bitmesin de. Orkinos olsa çeker gider ya.
Evet, çeker gider. Çok güzel bir balık abi.
Şu odunları toplayalım.
Evet. Evet. İnşallah kaçırmadan alacağız bunu.
İnşallah.
Makine yanacak, yanacak.
Yanıyor makine. Ateş ediyor.
Su dökeyim abi makineye. Abi çok şahane basıyor. Of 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 of, böyle bir şey olmaz.
Kalamayı at Sülo, kalamayı at.
İyi iyi iyi.
Süleyman beni de çek. Hadi bırak.
Evet.
Şu balığı da bir şey.
Abi sal bunu ya, sal bunu. O bir çıksın da, bir çıksın da. Abi öbür taraftan dolanıp bunu alsana.
Neyi alayım?
Şey, fileyi. Ah kesti be.
Gene mi kesti ya?
Abi çok büyük ya.
Abi aşık bir Gene kesti ya.
Öldüm yani.
Abi ne düşünüyorsun? Kaçıncı oldu?
7.
Beşinci mi altıncı mı ne
7.
7, 7 bu 7.
oldu abi bu?
Bu 7. oldu.
Evet.
Artık her neyse bu aşağıdaki.
Çok çok aşırı büyükler.
Kesinlikle vatos veya ona benzer şeyler değil.
Değil.
Vatoz değil, kafa atıyor abi.
Değil.
Aşağı çekiyor hayvan ya.
Kafa atıyor.
Nasip. Bir dahakine.
Gene devam. Süleyman takım bağla.
Vallahi öldü.